Hücre ve bölünmeler konusunu işleyeceğiz. Hücrenin tanımıyla başlayalım. Bir canlının canlılık özelliklerini taşıyan, yapısal ve işlevsel özelliklerini gösteren en küçük parçasıdır. Ayrıca canlıları cansızlardan ayıran en önemli özelliktir. Hücreye göz ya da odacık da denilmektedir. İlk kez bu isim bin altı yüz altmış beş yılında Robert Hooke tarafından mikroskopla şişe mantar parçasının incelenmesi esnasında yaptığı keşif sonrası bulunmuş. Canlılar çok hücreli olduğu gibi tek hücreli canlılar da vardır. Sonuçta hepsinin en küçük yapı birimi hücredir. Canlı varlıkların hayatını devam ettirmesini sağlayan beslenme, solunum, üreme, büyüme gibi canlılık faaliyetleri hücrede başlar. Hücreler görevlerine bulundukları canlıya göre bazı farklılık gösterse de üç temel kısımdan oluşur. Bu temel kısımlardan çekirdek, sitoplazma ve hücre zarıdır. Yandaki resimde gördüğünüz gibi şu turunculu alan çekirdeği, sitoplazma ise onun etrafını, hatta üç boyutlu bunu bir top gibi düşünürsek her tarafını kaplayan bir yapı. Hücre zarı ise hücreyi çevreleyen, bu sitoplazmanın dağılmasını engelleyen bir yapı. Genelde protein moleküllerinden oluşan hücre zarı, hücrenin etrafını saran ve koruyan, sitoplazmanın dağılmasını önleyen, dış ortamdan içeriye madde alışverişini sağlayan seçici geçirgen özellikte dinamik ve esnek bir yapıdır. Nedir seçici geçirgenlik? Hücre zarı dış ortamdan hücre içine madde alışverişi sağlar. Tabii ki bunu yaparken seçici davranır. Yani her maddenin içeriye girmesine veya dışarı çıkmasına izin vermez. İşte bu olaya seçici geçirgenlik denir. Bilgi olarak hücre zarını anlatmışken bitki hücrelerinde ise hücre zarının haricinde bir de onun etrafını saran hücre duvarı, hücre çeperi yapısı bulunur. Cansız bir yapıdır. Şurası hücre zarı, onun etrafını şu saran yerde hücre duvarıdır. Devam ediyoruz sitoplazmayla. Çekirdekle hücre zarı arasında bulunan jelimsi, yumurta akı kıvamlı, yarı saydam ve akışkan bir yapıdır. Sitoplazma hücre içerisindeki organelleri kaplar durumdadır. Büyük oranla sudan oluşur. Nedir organeller dediğimiz? Sitoplazma içerisinde solunum, fotosentez, beslenme, sindirim, boşaltım gibi bütün yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren hücresel yapılara denir. Yani bunlar mitokondri, kloroplast, koful, sentriol, ribozom, Golgi, lizozom, endoplazmik retikulum ve çekirdek. Çekirdek yani diğer adıyla nükleus, hücrelerin yönetim merkezini oluşturan canlının yaşamsal ve kalıtsal özelliklerini yani genetik bilgileri bulunduran bir yapıdır. Bu genetik bilgiler D N A molekülleri ile birçok proteinin bir araya gelmesiyle oluşmuş kromozomlardır. Kısacası çekirdeğe benzetmek gerekirse insanlardaki beyin nasıl yönetimsel bir merkezse hücrelerdeki çekirdek de bu şekildedir. Burada gördüğümüz bir bitki hücresi, işte çekirdek kısmı burası. Hayvan hücresinde de şu büyük olan çekirdek kısmı, şu içerideki çekirdekçik. Demek ki çekirdeğin içerisinde bizim için çok önemli bir D N A molekülleri burada bulunmaktaymış. Şimdi de hücre yapısı ve organellerini izleyelim. Şu görsel mutlaka ders kitaplarınızda vardır veya bu videoyu durdurup buradan tek tek incelemesini yapabilirsiniz. Hücre yapısına geçmeden önce iki çeşit hücreden bahsedeceğim. Ökaryot hücreler ve prokaryot hücre. Ökaryot denilen hücre genetik materyaller taşıyan çekirdeğe ve etrafındaki organellere sahip hücrelerdir. Bunlar hayvan, bitki, mantar ve protistalar bu tür hücrelere sahiptir. Prokaryot ise çekirdeği ve herhangi bir zarla kaplı organeli bulunmayan hücrelerdir. En klasik bilineni ise bakteriler. Sonra da arkelerde denilen yapılarmış. Kısaca şöyle bir göz atacaksak bir numarayla gösterilen yer çekirdekçik. İki numarayla gösterilen yer çekirdek. Peki şu morla gösterilen yer neymiş? Endoplazmik retikulum. dokuz numara şunlar mitokondri, şu lizozom. Bunları durdurup inceleyebilirsiniz. Şimdi organellerden bahsetmiştik. Peki neymiş bu hücre organelleri, tek tek tanıyalım. Öncelikle dikkatinizi çeksin şu ilk baştaki altı tane açıklama tüm e, hücrelerde hem hayvan hem bitki hücrelerinde bulunan ortak yapılar. Son iki tanesi sadece bitki hücrelerinde bulunuyor. O zaman çekirdekle başlayalım. Hücrelerin yönetim merkezi demiştik. Aynı bir insandaki beyin gibi hücrelerin beyni de çekirdekleridir. Yaşamsal ve kalıtsal genetik yapıya ve D N A bulundururlar. Ribozom protein sentezi yapar, en küçük organeldir. Koful ise hücre içi çeşitli maddeleri depolar, fazla ve zararlı maddeleri depolayan kese şeklinde organellerdir. Hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda, bitki hücrelerinde ise büyük ve az sayıdadır. Bu da önemli bir ayıraç. Golgi cisimciği hücrede salgılama işlemi yapar. Mitokondri hücrenin enerji üretim yeridir. Biyolojide enerji A T P ile isimlendirilir. Endoplazmik retikulum ise hücre içi madde iletiminden, taşınmasından sorumludur. Tünel sistemi gibidir yani. Sentroller ise çiftler halinde bulunan ve hücre bölünmesini sağlayan organellerdir. İki farklı silindirik sentrol bir araya gelerek sentrozomları oluşturur. Sadece hayvan hücrelerinde bulunur.
Lizozom hücre içi sindirimden sorumludur. Besinleri ve büyük molekülleri parçalar, yaşlanan hücreleri de yok eder. Sadece hayvan hücrelerinde ve ilkel bitki hücrelerinde bulunur. Kloroplast fotosentez yaparak besin ve oksijen üretir. Bitkilere klorofil ile yeşil rengini verir ve sadece bitki hücrelerinde bulunur. Hücre duvarı az önce de anlatmıştık. Sadece bitki hücrelerinde bulunur. Hücre ve hücre zarını çevreler ve cansız bir yapıymış. Şimdi hayvan ve bitki hücrelerini karşılaştıracağız. Bu arada insan hücreleri de genel tabir için hayvan hücreleri içerisine dahildir. Hayvan hücresi derken insan hücrelerine dahil olduğunu bilelim. Şu görselde gördüğümüz tabii ki hayvan hücresi. Şu ikinci görsel ise bitki hücresine ait resimlerdir. Şimdi hayvan hücresi yuvarlak yapıdadır. Bitki köşeli yapılıdır. Hücre zarı vardır, hücre duvarı yoktur hayvan hücrelerinde. Bitki hücrelerinde hücre zarı olduğu gibi bir de hücre duvarı yani hücre çeperi vardır. Hayvan hücrelerinin sentrolleri vardır. Bitki hücrelerinde sentroller yoktur. Hayvan hücrelerinde kloroplast yoktur. Bitki hücrelerinde kloroplast vardır. Hayvan hücrelerinde lizozom bulunur. Bitki hücrelerinde ise sadece ilkel bitki hücrelerinde bulunur. Hayvan hücrelerinde kofullar küçük ve çoktur. Bitki hücrelerinde ise kofullar büyük ve azdır. Şimdi çekirdeğin içerisindeki bulunan D N A yapısını inceleyeceğiz. Çevremizdeki canlıların birbirinden farklı olduğunu görürüz. Ten renkleri, görünüşleri, saçları, gözler, ses tonları, parmak izleri dahi farklı farklı. Bunu sağlayan canlıların hücre çekirdeğinde bulunan ve içinde gen çeşitliliği ile dolu olan kromozomlar ya da genlerdir diyebiliriz. Görselde gördüğümüz bir X şeklindeki kromozom. Şu kromozomun tek bir yapısına kromatit denir. İki tane kromatitin bir araya gelmesiyle kromozom oluşur. Şu diğer görselde ise çekilmiş gerçek X kromozomunun ve Y kromozomunun şeklidir. D N A'nın proteinler etrafını sarılım sarmasıyla yoğunlaşarak oluşturduğu canlılarda kalıtımı sağlayan iki kromatit parçanın birleşerek X veya Y biçiminde oluşan genetik birimlerdir. Kromozomlar mikrometre boyutunda olup elektron mikroskobi ile görüntülenebilir. Her canlının kendine özgü kromozom sayısı vardır. İnsanlarda kırk altı kromozom bulunmaktadır.
Bu da iki N ile gösterilir. Burada N yirmi üç anlamına geliyor. D N A tüm canlıların ve bazı virüslerin canlılık işlevleri ve biyolojik gelişmeler için gerekli olan genetik bilgileri taşıyan bir moleküldür. Nükleoasit de denir. D N A'nın başlıca rolü bilgiyi uzun süre saklamasıdır. Aslında D N A için bir kalıp, bir şablon da denilebilir. Ve ayrıca şu görsellerde gördüğünüz gibi merdiven gibi sarmal bir yapıya sahiptir. Peki D N A'nın yapısında canlının kalıtsal özelliklerini etki eden bazı yapılar vardır. Bu yapılara gen denir. Genler ise dört farklı nükleotidin birleşerek çift oluşturulmasıyla meydana gelirler. Peki neymiş bu nükleotidler? Adenin, timin, guanin ve sitozin. Görsele geri dönersek şu bütün parçaya D N A, D N A denir. Şuradaki ara parçalara ise gen denir. Peki bu genlerde nükleotit dediğimiz guanin, sitozin, timin, adenin gibi nükleotitlerin birleşmesiyle oluşur. Ek bir bilgi, D N A'daki nükleotitler sadece adenin timin ile, guanin de sitozin ile birleşir. Gördüğünüz gibi adenin timinle, timin adeninle, sitozin guaninle, guanin de sitozinle eşleşebiliyor. Yani adenin sitozinle, timin de guaninle eşleşemez. D N A eşleşmesi replikasyonu, ikileşmesi. Nedir bu? Tüm organizmalarda meydana gelen ve D N A'ya kopyalanarak kalıtımın temelini oluşturan biyolojik bir süreçtir. Süreç bir adet çift iplikli D N A molekülüyle başlar ve iki özdeş D N A'nın oluşumuyla son bulur. Hücre çoğalırken kendini eşleyen D N A her bir yeni hücreye aktarılacak şekilde kopyalanır. Yani D N A eşleşmesi bir D N A sarmalının şu şekilde görüldüğü gibi ikiye ayrılarak aynı şekilde kendini kopyalayarak iki tane yeni D N A oluşturmasıdır. Mitoz bölünmede D N A eşleşmesiyle birbirinin aynı iki yeni hücre oluşur. Gördüğünüz gibi şu D N A sarmalları şu kromozomların şu parçaların içerisinde bulunmakta. D N A'nın içerisinde de şu ara parçalar genleri, genlerin içerisindeki şu birleşimlerde nükleotitleri oluşturuyor.
Peki bu kromozomlar da hücrenin çekirdek dediğimiz kısmında bulunuyor. Geçmişten günümüze hücre konusuna bir göz atarsak, hücre gözle görülemeyecek kadar küçük olduğundan sadece mikroskoplar aracılığıyla görülür. on altıncı yüzyıl sonlarında da teleskoptan yola çıkarak bin dokuz yüz ellili yıllarda Janssen tarafından geliştirildiği kabul edilir. Ancak ilk hücre terimi mikroskopta aldığı şişe mantarını inceleyen Robert Hooke tarafından kullanılmıştır. Odacık, yani hücre anlamına gelen selsula ifadesidir. Aslında gördüğü boş odacıklar değil, ölü mantar hücrelerin cansız hücre duvarları, çeperleridir. Aynı yıllarda Anthony van Leeuwenhoek kendi yaptığı mikroskopla canlı hücreleri gözlemleyen ilk bilim insanı olmuştur. bin sekiz yüz elli sekiz yılında ise Alman bilimci Rudolf Virchow bu çalışmaları ilerleterek hücre teorisini açıklamıştır. Neymiş bu hücre teorisi? Tüm canlılar bir ya da birden fazla hücreden oluşur. Canlının temel yapı birimidir. Tüm hücreler var olan bir hücrenin bölünmesiyle oluşur. Sahip oldukları kalıtsal bilgiyi bölünmeyle diğer hücreye aktarırlar. Şurada gördüğünüz ilk mikroskop ve mantar hücresi incelenmesi. Rudolf Virchow, Robert Hooke ve bu da yaptığı D N A çalışmalarıyla iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü alan değerli bilim insanı Profesör Aziz Sancar'a ait bir resim. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma. Çok hücreli canlılarda yaşamsal faaliyetler, solunum, beslenme, dolaşım, boşaltım temelde hücreler tarafından gerçekleştirilir. Tek hücrelerde ise tek olan hücre içerisindeki organeller tarafından gerçekleştirilir. Çok hücrelerde ise hücreler yapı ve görevlerine göre farklılık gösterirler. Örneğin üreme hücreleri, kas hücreleri, sinir hücreleri, kalp ve kemik hücreleri gibi. Özel görev ve nitelikleri sebebiyle bir araya gelen hücreler dokuları oluşturur. Dokular ise organları, organlar ise sistemleri, sistemler de organizmayı yani canlıyı oluşturur. İşte görselde gördüğümüz gibi hücreler dokuları, dokular organları, onlar sistemi, sistemlerde canlıyı oluşturur.